Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde beşinci ve altıncı sınıflar için ülkemizdeki ekonomik faaliyetler konusunu anlatacağız. Öncelikle ekonomik faaliyet kavramı üzerinde biraz durmak istiyorum. Ekonomik faaliyete baktığımız zaman ekonomik faaliyetin tanımını şöyle gerçekleştirebiliriz. Ekonomik faaliyet insanların geçimlerini sağlayabilmek için yapmış oldukları işlerin tamamı olarak adlandırılabilir. Yani bizler veya çevrenizde tanıdığınız insanlar geçimlerini sağlayabilmek için farklı farklı alanlarda çalışmaktalar. O halde o farklı alanların hepsi birer ekonomik faaliyet olarak adlandırılabilir. Peki biz bunları adlandıracak olursak birincil ekonomik faaliyet, ikincil ekonomik faaliyet ve üçüncül ekonomik faaliyet şeklinde isimlendirebiliriz. Birincil ekonomik faaliyete baktığımız zaman birincil ekonomik faaliyet olarak tarım sektöründen bahsetmekteyiz. Tarımı şöyle adlandıralım. Tarım, insanların toprağa dayalı olarak geçimlerini devam ettirebilmeleri sürecidir. Yani insanlar topraktan veya sudan gelir elde ederler ve bu sektör ne olarak adlandırılır? Tarım sektörü olarak adlandırılabilir. Ülkeleri düşündüğümüzde eğer ki bir ülkede ekonomik faaliyet tarıma dayanıyorsa, yani bizim bin dokuz yüz yirmi yedili yıllarda olduğu gibi, bakın nüfusumuzun yüzde seksen dokuzu yani ortalama yüzde doksanı geçimini neyle sağlamakta? Tarımla sağlamakta. bin dokuz yüz yirmi yedi yılını düşündüğümüzde bin dokuz yüz yirmi yedi yılı için on üç milyonluk bir Türkiye nüfusunu düşünün. Bu on üç milyonun bir nokta üç milyonu hariç geriye kalan ortalama on bir buçuk milyon insan geçimini neyle sağlıyor? Tarımla. Eğer ki, tekrar söylüyorum, bir ülkede insanların büyük bir bölümü geçimini tarım sektöründen sağlıyorsa o ülke gelişmemiş bir ülkedir veyahut gelişim sürecinde olan bir ülkedir. Tarımdan sonra tarımdan yani topraktan veya sudan elde edilenlerin işlendiği ekonomik faaliyet kolu vardır. O da ne olarak adlandırılır? Sanayi olarak adlandırılır. Tekrar söylüyorum, tarımdan yani topraktan veya sudan elde edilenlerin işlendiği sanayi kolu, e, işlendiği ekonomik faaliyet kolu ne olarak adlandırılmaktadır? Sanayi olarak adlandırılmaktadır. bin dokuz yüz yirmi yedi tarihine baktığımızda ülkemizde sanayinin oranın, oranının yüzde dört nokta sekiz, ortalama yüzde beşlerde olduğunu görüyoruz. Fakat iki bin on altı ve iki bin yirmili yıllara gelindiğinde ülkemizde sanayide çalışan nüfusun ortalamasının yüzde yirmi yedilere tekabül ettiğini görebilmekteyiz. Düşünün ki seksen milyonluk bir nüfusta ortalama yirmi üç yirmi dört milyon civarında insanın geçimini bu üretim faaliyetinden sağladığını. Bir diğer ekonomik faaliyet, o da üçüncül ekonomik faaliyet olarak adlandırılır. Hizmet. Tarımdan veya sanayiden elde edilenlerin sunulduğu ekonomik faaliyet kolu olarak hizmet adlandırılabilmektedir. Yani hizmet sektörünü şöyle ifade edelim. Eğitim, sağlık, bankacılık veya güvenlik. Bunlar hangi ekonomik faaliyet kolu içerisinde değerlendirilmektedir? Hizmet ekonomik faaliyeti içerisinde değerlendirilebilmektedir. Az önce belirtmiştik, yine belirtmekte fayda var. Ekonomisinde tarım sektöründe çalışanların payının fazla olduğu ülkeler geri kalmış ülkelerdir. Şimdi biz birincil ekonomik faaliyet olan tarımın özellikleriyle başlayacağız. Tarım için biz ne demiştik arkadaşlar? İnsanların topraktan veya sudan gelir elde etmeleri faaliyeti olarak adlandırılmaktadır tarım. Tekrar söylüyorum, insanlar topraktan veya sudan gelir elde eder ve biz bunu ne olarak adlandırırız? Tarım sektörü olarak adlandırırız. Tarım ürünlerinin ortaya çıkabilmesi için öncelikle bir bölgedeki iklim, bakın sıcaklık ve yağış beraberinde neyi oluşturmaktadır? İklimi. İklim bitki örtüsünü ortaya çıkartır. Bitki örtüsü toprak türünü ortaya çıkartır. Toprak türü sonucunda o bölgede yetişen, o bölgeye has tarım ürünleri ortaya çıkar. Olayı şöyle ifade edelim. Erzurum-Kars platosunu düşünelim. Erzurum-Kars platosuna baktığımızda Erzurum-Kars platosunda karasal iklim görülür. Karasal iklime bağlı olarak çayır olarak adlandırdığımız yüksek boylu otlakları görebiliriz.
Ve bu çayır bitki örtüsünün altında da dünyanın en verimli toprakları olarak adlandırılan çernozyum toprakları oluşur. Yani bu birbirine bağlı bir süreç olarak işlemektedir. Şimdi ülkemize bakalım. Ülkemizdeki yağışlı ve kurak alanlar üzerinde duralım. Öncelikle bakın şurada Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz'e kadar olan kesim. Yani şu alan ülkemizde yağışların fazla olduğu yerler. Doğu Karadeniz olarak adlandırdığımız şu kesim ise yani Trabzon'un ve Rize'nin içerisinde bulunduğu bu kesim zaten hepimizin bildiği gibi ülkemizde en fazla yağışların düştüğü alan. Toroslar, Güneydoğu Toroslar, bakın şuradan başlayan Menteşe yöresinden devam et, Menteşe yöresinden başlayıp şuradan Güneydoğu Toroslar olarak şu bölgeye kadar uzanan Batı Toroslar ve Orta Toroslar. Burası da ülkemizde yağışların fazla olduğu alanlar olarak karşımıza çıkar. Şurada bakın şu bölgeye hemen Hatay'ın bir kesiminin bulunduğu alan, yine yağışların fazla olduğu yerler. Yalnız şu alanlar ile Karadeniz bölgesini karıştırmamak gerekir. Ve bir de Hakkari yöresi. Bakın buralar ülkemizde yağışların fazla olduğu alanlar olarak karşımıza çıkmaktadır. <clears throat> Geldik ülkemizdeki kurak alanlara. Kurak alanı şöyle ifade edelim. Kurak alan yağışların az olduğu ve buharlaşmanın şiddetli olduğu alanlara verilen isimdir. Örneğin bakın Güneydoğu Anadolu bölgesi yeterli miktarda yağış alır mı? Yeterli miktarda yağış alır. Fakat buharlaşma çok şiddetli olduğu için nasıl adlandırılır? Kurak bölge olarak adlandırılır. Aynı şey Tuz Gölü ve çevresi için geçerlidir. Bakın Trakya, yani şu alan Ergene Ovası'nın bulunduğu yer ülkemizde yine kurak araziler içerisinde görülür ve şu bölge bakın Iğdır'ın bulunduğu alan. Buralar ülkemizdeki kurak yerler olarak adlandırılmaktadır. Şimdi Türkiye'de tarımın özelliklerine bakalım. Bir, arkadaşlar Türkiye'de iklim çeşitliliği fazladır. İklim çeşitliliğinin fazla olması beraberinde bitki örtüsü çeşitliliğini ortaya çıkartır. Bitki örtüsü beraberinde farklı toprak türlerini ortaya çıkartır ve bu toprak türlerinde yetişebilen farklı tarım ürünlerini görebiliriz.
Bir diğer durum, ülkemizde yer şekilleri engebelidir. Bakın, Türkiye dağlık ve engebeli bir ülkedir. Ülkemizin ortalama yükseltisi bin yüz otuz iki metredir. Yani bu şu demek, Türkiye dünya ortalamasının üzerinde bir yükseltiye sahip. O halde ülkemizde yer şekillerinin engebeli olması kısa mesafelerde iklim değişikliklerini de ortaya çıkartır. Eğer ki kısa mesafede iklim değişirse bitki örtüsü değişir, bitki örtüsü değişirse toprak türü değişir, toprak türü değişirse tarım ürünlerinde de farklılıklar oluşur. Devam ediyorum. Tarım yöntemleri. Şimdi öncelikle intensif, yani ince, yani yoğun veya modern veya sulu tarım yöntemine bakalım. İntensif tarım yöntemi genelde gelişmiş ülkelerde uygulanan tarım yöntemi olarak bilinir. Ve intensif tarım yönteminde ne dedik? Sulama yapılabilmektedir. Gübreleme, makineleşme, ilaçlama, tohum e, ıslahı gibi modern metotlar tat, e, tatbik, tatbik edilmektedir. Devam ediyorum. Yine e, intensif yani modern tarım yönteminde kısaca özetleyeyim. Makine kullanımı yaygındır. Nöbetleşe ekim yapılır. Yani pamuk ekilir. Pamuğun hemen arkasından buğday ekilir. Hemen arkasından tekrar pamuk, tekrar buğday veya farklı ürün. Buna biz nöbetleşe ekim adını vermekteyiz. Veya e, şöyle ifade edelim. Yine intensif yani modern e, tarım yapılan alanlarda insan ve hayvan emeğine duyulan ihtiyaç azdır. E, genelde çünkü tekrar söylüyorum, bakın en başta belirttiğimiz üzere makineleşme yaygındır. E, makineleşme yaygınsa kol gücüne veya hayvan gücüne duyulan ihtiyaç azalmış demektir. Sulama ve gübreleme yaygındır. Yani şöyle e, daha net anlatabiliriz intensif tarım yöntemini. Arkadaşlar, intensif tarım yönteminde doğal koşullara bağlılık azdır. Yani yağmur yağmadı. Olabilir. Sen sulamayı her şekilde gerçekleştirebiliyorsun. Veya hava işte aşırı derecede e, yağışlı oldu. Olabilir. İşte sen drenaj kanalları vesaire gibi yöntemlerle ne yapmışsındır? Bunun tedbirini almışsındır. Yani ne diyoruz? Doğal koşullara bağlılık azdır. Neydi? İntansif yani modern tarım yöntemlerinde. Ülkemizde hangi bölgelerde uygulanır? Marmara'da, Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde. Yalnız şöyle anlamayalım. Bu bölgelerin tamamında intensif tarım var. Hayır. Bir kısmında. Ülke olarak Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda, Fransa, İsrail gibi ülkeler e, intensif yani modern tarım yöntemini kullanmaktadır. Bir diğer tarım yöntemi ekstansif yani kaba, kuru, ilkel tarım yöntemi olarak adlandırılır. Burada az önce belirttiğimiz intensif tarım gibi doğal koşullara bağlılık az diyemeyiz. Tam tersine her şey aslında neye bağlıdır? Doğal koşullara bağlıdır. Ekstansif, eks olmak oradan hatırlayacaksınız. Ekstansif yani kaba, kuru, ilkel yöntemde e, kol gücüne dayanılır. Bakın ilkel tarım hayvan e, gücüne dayanmaktadır diyebiliriz ekstansif tarım yöntemi için. Makine kullanımı azdır. Kalite düşüktür. Nadasa bırakılan alan fazladır. Nadası birazdan açıklayacağım. Sulama, gübreleme gibi tarımda verimi arttırıcı faaliyetler pek yaygın değildir. Ülkemizde Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi gibi alanlarda ekstansif tarım yöntemi uygulanabilmektedir. Zorunluluktan dolayı. Bir diğer durum arkadaşlar monokültür tarım. Yani bir bölgedeki tarım arazilerin büyük bir bölümünün tek tarım ürününe ayrılması şeklinde yapılan tarıma biz monokültür tarım diyoruz. Doğu Karadeniz'de çay yetiştirilir. Yani Rize'de. Ordu, Giresun, Trabzon hattı fındığın yoğun olarak yetiştirildiği yerdir. Edremit Körfezi zeytin. O zaman bu ne olarak adlandırılır? Monokültür tarım. Bir de polikültür tarım vardır. Örneğin Hatay. Benim memleketim. Hatay'a baktığımızda Hatay'da pamuk, tahıllar, üzüm, zeytin gibi tarım ürünlerini görüyoruz. Bu polikültür tarım olarak adlandırılır. Mono, tek, poli, çok anlamında düşünebilirsiniz. Devam edelim. Türkiye'de topraklardan yararlanmaya baktığımız zaman ülkemizde topraklardan yararlanmayı şöyle ifade edelim. Ekili dikili alanlar, dikkat edin, yüzde yirmi yedi. Türkiye topraklarının sekiz yüz on dört bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre kare olduğunu düşündüğümüzde topraklarımızın yüzde yirmi yedisi ekili dikili yerlerdir. Ekili ürün dediğimiz sebzecilik. Soğan ekebilirsin. Pamuk, buğday, mısır, çavdar, arpa bunlar ekilidir. Bir dönemliktir. Dikili dediğim zeytin ağacı. Ekersin ve uzun bir süre otuz yıl, kırk yıl, elli yıl gidebilir. Bu dikili alan olarak adlandırılır. Ülkemizde toprakların yüzde yirmi ikisi bakın mera ve otlaklara ayrılmış. yüzde yirmi yedisi yine ormanlık alan, yüzde on yedilik kısım ise kullanılamayan boş arazi şeklinde. Dağlık olabilir burası, engebeli olabilir, farklı işte bataklık alan olabilir veya çorak toprak şeklinde ifade ettiğimiz kalkerli yapının fazla olduğu toprak olabilir. Devam edelim. Bölge yüz ölçümüne göre ekili dikili alanlara baktığımızda en yüksek oranın Marmara bölgesinde olduğunu görüyoruz. Fakat e, Marmara bölgesi zaten yüz ölçümü olarak da küçük bir bölge olduğu için o yüzde otuzluk dilim bölge insanının ihtiyacını karşılayacak şekilde değildir. Marmara bölgesi her şekilde dışarıdan ürünleri ne yapmak zorundadır? Almak zorundadır. Şimdi tarımda verimi etkileyen faktörler var. Tarım faktörleri arkadaşlar bir sonraki videomuzda yine sizlerle paylaşacağız. Bugün ülkemizde tarıma baktık. Tarımdaki yöntemlere baktık. Bir sonraki videomuzda tarımda verimi etkileyen faktörleri anlatacağız.